Evet sevgili akrepler, şimdi Eylül ayı iş hayatınıza bakacağız. Tarota danışacağız. Bakalım iş hayatıyla ilgili bize ne söyleyecek? 2, 4, 6, 7, 8, 9. Eylül ayında akrep burçları, yani bayan da olsalar erkek de olsalar iş hayatlarıyla ilgili bir kadının etkisi altındalar şu anda. Atıyorum <clears throat> bayansa kendisinin daha aktif olması, daha girişken ruhlu olması, daha liderlik özelliklerini ortaya koyması gerektiğini düşünüyor şu anda. Böyle şüpheci durumları var bazı konularla ilgili ama kendilerini sanki güç ve istikrarı bulduklarını görüyorum işle alakalı. Yakın zamana kadar kendilerini güçlü, hani bir şeyleri yerine oturtmuşlar. Böyle hani sanki teklif de almışlar, teklif de bekliyorlar. Yani güzel bir gelişmeler olmuş. Sadece şüpheci durumları var bazı konularla ilgili. Eğer dediğim gibi bir kadın lider etkisi altına girecekler. Kendileri öyleyse de öyle olmaları gerektiğini düşünüyorlar. Biraz daha neşelenecekler, biraz bir para kazanılma ve bunu yatırıma dönüştürme yaptırımları görüyorum. Fakat bu yaptırımlar istediği gibi ilerlemediği için biraz yanılgılar, hayal kırıklıkları var. Fakat genel anlamda güçlü ve kazanımlı görüyorum Eylül ayında akrep burçlarını.